Merhaba sevgili arkadaşlar, videolara hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir. Evet sevgili dostlar, bugün itibariyle oteli kapatmış bulunuyoruz. Birkaç ay otel kapalı kalacak. Birkaç ay otel kapalı kalacak arkadaşlar. Şu anda sahil kapıdayım. Biraz sonra göstereceğim. Sahil kapıyı kapattık, kilitledik. Kulübeyi de kilitledik. Evrakları topladık. Gördüğünüz gibi sahilin girişi buradan başlıyor. Videolarımı gördünüz mü bilmiyorum. Çok fazla video paylaşmadım burada ama bugünden şansınız, hava güzel. Akşamın 5'i, 5.30'u. Biraz sonra hava kararacak. Hava kararmadan biraz oteli gezdirmek hem de selam kelam etmek istiyorum sizlerle. Şu anda 3-4 tane güvenlik haricinde kimse kalmadı otelde. İdareler dahil herkes shooting'in arkadaşlar. <clears throat> Aslında kış boyu burası açık kalacak diye biz bekliyorduk ama ani bir kararla oteli 15 gün içerisinde kapattılar. Zaten çok fazla misafir yoktu. Böyle Mart'a, Nisan'a kadar idare eder diye düşünüyorduk ama dediler ki bu ay itibariyle oteli kapatıyoruz. Peyderpey hem personeller çıkardılar. Zaten müşteri sayısı çok azdı. Hem de artık rezervasyon yapmıyorlar. Biraz tadilat var, birazcık başka işler var anladığım kadarıyla. Tadilattan sonra herhalde Nisan, Mayıs'a kadar yetiştirmeye çalışacaklar. Çalışsaydık arkadaşlar daha güzel olurdu. Biz buradayız güvenlik olarak. Dediğim gibi burası sahil kapı arkadaşlar. Bir kışımız, hatta yazın bir kısmı, Belarus'tan geldikten sonra yazın bir kısmı ve bütün kışımız burada geçti. Bütün kış sezonu burada geçti. Güzel günlerimiz geçti. Hani videolarımda diyorum ya, sezon bittiğinde Antalya'da oteller bölgelerinde, oteller bölgesinde kedi köpekten başka kimse göremezsiniz diye. Aynı o şekilde arkadaşlar. <laughs> Bir hafta 10 gün içerisinde bütün oteli boşalttılar. Şu an sahili topladılar. Bugün son herhalde, bir şey kalmadı sahilde. Oteli de sahil girişine demir kapıyla kapattık. Zindan kapısı gibi. Göstereceğim şimdi. Havuzları ve havuzun etrafını, Luna Parkımız var. Luna Parkı ve Aqua Park'ı göstereyim. Kapalı otel nasıl olur onu göreceksiniz <laughs> sevgili dostlar. Güzel günlerimiz geçti. F&B'den olsun, güvenlikten, can kurtarandan, sitelerde olsun. Resepsiyonda birçok arkadaşımız vardı. Genç çocuklar hepsi gitti. Ya tam alışıyorsun, sezon bitiyor. Tam alışıyorsun, otelden ayrılıyorsun falan filan. Her sene yıllardır Kasım ayında sezon biter. Geçi biz Kasım'ı, kışı atlattık. Oteller kapanır, oteller açılır. Bir kısmı gelir, bir kısmı gider. Bunlara alıştık ama nihayetinde personel arkadaşlar gittiği zaman ne yapıyor? Bir hüzün çöküyor, bir hüzün çöküyor içimize.
Şeye alışıyoruz yani kavgaya, koşturmacaya, gürültüye, patırtıya alışıyoruz. Bir anda arkadaşlar gidince, personel gidince böyle bir sessizlik çöküyor. Öyle. Neyse bakalım hadi. Sizi oteli bir gezdireyim arkadaşlar. Bakalım kim var kim yok. Otelin iç alanlarını gezmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Bu otelde Aqua Park var. Artı Luna Park var arkadaşlar. Aqua Park oldukça büyük. Biraz önce göstermiştim. Luna Park'ı da fena değil. Her otelde bu şekilde Luna Park eğlence alanı bulunmaz. Buranın formatı, konsepti bu şekilde. Şöyle görebiliyor musunuz? Dönme dolap. Burada genelde meydancılar bakıyor arkadaşlar. Yani otele ait personel bakıyor. Bu karşıdaki yer çarpışan arabalar mevcut. Oraya da meydancı arkadaşlar bakıyor. Tabi bahşişin amına koyuyorlar. Burası güvenlik kulübesi. Şöyle göstereyim güvenlik olacak arkadaşlara da. Normalde sahilde olur ama Manavgat otellerinin güvenlikleri otelin çıkış alanında. Sahil tarafını sezon bitince kapatıyorlar. Güvenlik kulübesi bu şekilde. Şu anda sezon açılmadığı için otel kapalı. Rahat rahat çekim yapabiliyorum. Yani bu kadar büyük ve şaşalı lüks göründüğüne bakmayın. Otelin içine girdiğiniz zaman personel olarak çalışırken o lüksü pek hissetmiyorsunuz. Yani asgari ücret artı 1000 lira veriyorlar. Maalesef o lüks şatafat daha çok şeye müşteriler için geçerli. Vay otel çok güzelmiş ya falan filan diyorsunuz ama burası da ismini bilmediğim, hatırlayamadım. Bu da gondola arkadaşlar. Bu arkadaş yıllardır burada. Yani Luna Parkı güzel bu otelin. Ondan sonra cima ileride çocuk mini kulüp var. Çocukların eğlence alanı. Burada bir gösterelim. Biraz önce dediğim havuz burası arkadaşlar. 2 numaralı havuz. Can kurtaran çocuk burada durur. Bu yetişkin havuzuna bakar. Diğeri Aqua Park'taydı. Şimdi mini kulübün ve çocuk havuzuna gidiyoruz. Orada da bir tane can kurtaran olur. Genelde bayanlar bakıyor. Bayan arkadaşlar. Bakın diyorum ya, sezon bittiğinde oteller kapalıyken harabe halinde görüyorsunuz. Kedi beni fark etmedi. Durum bundan ibaret. Şezlongları toplamamışlar hala.
Burası da çocuk havuzu. Gördüğünüz üzere yoruldum bayağı gez gez. Küçücük alanı her şeye sığdırmışlar. Evet, durum bundan ibaret arkadaşlar. Sezon kapalı. Sezon kapalı ve oteller sezon açılmadığı için şu anda oteller kapalı. Ve bu kapalı otelde sizlere elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Can kurtaran arkadaşların çalışabileceği yerleri gösterdim. Hem de böyle gözünüz birazcık şöyle oteldir, havuzdur, güneşin doğuşudur, batışıdır. İnsan seviyor yani. Gözümüz dinlensin. Hep böyle olumsuz şeyler izlemekten akşam haberlerinde insanlar sıkılmıştı. İşte bu mesleği, bu sektörü sizlere sevdirmeye çalışıyorum. Tabii bu videolara denk gelen arkadaşlar olursa küçük büyük, yani tatil içinde gelecek arkadaşlar illaki olur. Resimlerde göründüğü gibi olmuyor genelde oteller. Yani tepeden çekim, drone çekimi. Çok eskiden tabii drone yoktu. Uçak çekimi yapıyorlardı. Sahilleri daha çok böyle gözü hoş gelecek şekilde fotoğrafları çekiyorlar. Geldiğiniz zaman hayal kırıklığına uğruyorsunuz. Ben buna çok şahit oldum. Böyle canlı canlı da görmüş oluyorsunuz. Hani her şeyi bir videoda anlatmak yeterli olmuyor ama havuzu bu şekilde. Yetişkin havuzları. Burası nargile arkadaşlar. Bu alan böyle köşe takımları olur. Burada da sinek var. Aynı şekilde masalar, sandalyeler. Sezon başladığında buralar curcuna. Tatile gelecek, tatil yapmayı isteyen bizim yerli halkımızdan bu tarz otelleri tercih edebilirsiniz. Alanı çok büyük değil ama çocuğunuzla beraber Aqua Park'ı kullanırsınız. Gün içinde gelip buradan yemeğinizi yiyebilirsiniz otelin iç alanına girmeden. Havuzun etrafında denize gitmek istemiyorsanız havuzun etrafını kullanabilirsiniz. Karşı tarafta mini kulüp ve mini havuz var çocuklar için. Animasyoncu kızlar ilgileniyor daha çok. Çocuğunuzu oraya sağlıklı ve güvenli bir şekilde teslim edebilirsiniz. Birkaç saat. Bunlar da hurmalarımız. Kıştan kalma. Sezon bittiği zaman, oteller kapandığı zaman kış boyu işte böyle. Ben de şu anda devriyedeyim. Gezerken de aklıma geldi. Spontane gelişti. Anlatayım dedim yakında. Sezon açılır. Açıldığı zaman. Tabii bir anda açılmıyor. Peyderpey. Önce askıdaki personelleri çağırırlar. Daha sonra güvenlik departmanından, can kurtaran departmanından özellikle FMI mutfak peyderpey çağırırlar. Misafir rezervasyonuna göre de çoğaltırlar personelleri. Evet, şu anda otelin içine giriyoruz. Şimdi yukarıdan çekim yapacağım sizlere.
Gördüğünüz üzere gümüşçü, kuyumcu, dükkanlar, mağazalar, dövmeci kapalı. Evet. Şimdi yukarıdan devam edeceğiz. Tayyip sen misin? <laughs> Ha. Gel terastan çekim yapalım. Ha, terasa gidelim gel. Şu yenir mi acaba? Aldım ama. Şu yenir mi acaba? Aldım ama. Uf, ne kadar güzel ya sessizlik ha. <laughs> Gitmeden bir hatıra çekeyim diyorum video. Uf. Şöyle. He? Terledim ya. Uy, nereden çeksek, nereden çeksek? Şuradan çekelim bakalım. Evet yoldaşlar, can kurtaran mesleğinden bahsediyoruz. Can kurtaranlardan bahsederken kafanıza umarım bir şeyler canlanmıştır. Bakın şimdi burası, ismini vermek istemediğim bu otelin Aqua Parkı arkadaşlar. Şimdi yukarıda şu görebiliyor musunuz? Demir tente var. Tenteyi almışlar. Demir çatı var. O çatının altında şemsiyen olur. Sandalye olur. Ondan sonra sabah 9 akşam 5 orada bekler can kurtaran arkadaş. Burayı kullanacak olan, bu havuzu kullanacak olan turistlerle ilgilenir. Çoluk çoluk belek bebek buradan havuza kayar. Yani 0-8 yaş arası çocuklar Aqua Park'ı kullanamıyor. Onların kullanacakları yer burası. Yetişkinler daha çok kullanıyorlar burayı. Dediğim gibi oteller can kurtaran çalıştırmak zorundalar. Bir tane can kurtaran Aqua Park'ta, bu gördüğünüz yer. Otelin büyüklük durumuna bağlı. Bu otel için konuşayım. Bir tane karşı tarafta, ikinci can kurtaran da 2 numaralı havuzda olur. Genelde sahilde de can kurtaran olur. Sahili şu anda gösteremiyorum tabii ki.
Dediğim gibi yukarıda brandanın altında beklersiniz akşama kadar. Diğer arkadaş da aynı şekilde şu köprünün diğer tarafında. Şimdi göstereceğim biraz sonra. Oradaki brandanın altında bekler. Yani can kurtaran mesleği güzeldir. Yapılacak bir meslek. Maaş her zaman güvenlik departmanından bir tık yukarıdadır. Çalışma şartları kolaydır. Ben bugüne kadar turistlerin boğulup da öldüğünü çok nadiren gördüm arkadaşlar. Pek can kurtaranlık bir iş olmuyor. Dediğim gibi bu mesleği seçmenizi tavsiye ediyorum. Hem kolay meslek, özellikle bayan arkadaşlar, işsiz güçsüz, ataması yapılmayan birçok arkadaşımız var. Onlardan çalışması çok çok güzel olur. Şimdi diğer havuza gidiyorum, oradan görüntü alacağım. Evet arkadaşlar, burası otelin amfitiyatrosu. 5 yıldızlı bütün otellerde bu şekilde amfiteyatro alanı vardır. Bazıları büyük, bazıları küçüktür ama genelde konsept bu şekilde arkadaşlar. Efes antik tiyatrolardan esinlenmiştir arkadaşlar, görüyorsunuz. Karşı taraf sahnedir. Orada her akşam, hemen hemen her akşam canlı müzik gösterileri olur. Burası da DJ kabini. Burası da DJ kabini. Evet, şu anda amfiteyatronun en üst bölümüne çıkmış bulunuyoruz. Biraz önce bahsettiğim can kurtaran alanı burası arkadaşlar. Burada sabah 9 akşam 5 can kurtaran personeli çalışır. Burayı yetişkinler kullanır, Aqua Parkı. Çocuk havuzu şu karşı tarafta gördüğünüz yer arkadaşlar. Şu, aha da burası. Orada bir can kurtaran, genelde bayanlar durur. Can kurtaran arkadaşlar çocuk havuzunda çalışırlar. Durum bundan ibaret. Parça parça geziyoruz şimdi oteli.